Çok mutluyduk biz. Ben onu hep bekledim. Cizre'de bekledim. Kobani olaylarında bekledim, Suruç'ta. Ama o gün giderken benim hiç aklıma böyle bir şey gelmedi. Hiç aklıma gelmedi. Gitme demek. Birinci bomba patladı. Ben gitme demek hiç aklımdan gelmedi. Çünkü o o kadar profesyoneldi ki. Ben kendini koruyacağından emindim yani. Sordum ablama, dedim ki darbe nedir diye. Ben hiç darbe yaşamadım dedim. Ablam dedi ki bu bir güç gösterisi, hiçbir şey olmayacak Seda dedi. Ben hiç korkmadım o gün. Düğmelerini bile iliklemeden çekti gitti. Ben ona sütlü kahve pişirecektim. Sonra hızlı hızlı geçmeye başladı. Muhsin ne oluyor dedim, niye böyle dolanıyorsun evin içinde dedim. Bir şey söylemedi, tekrar gitti. Sonra geldi, üstünü giyinmiş. Birkaç konuşma yapmıştı. Üstünü giyinmiş. Çantasını aldı. Diğer silahını da aldı. Çıkartma var dedi, bir şey var dedi. Ben dedim çıkartma ne demek anlamadım yani. Hani bazı terimleri biliyordum ama bu terimi ilk defa duymuştum. Çıkartma ne dedim. Ve şimdi ben gidiyorum dedi. İndi aşağıya koşturarak. Sonra aradı, dedi Seda telefonun şarj aletini, power bank'ini verir misin? Ben ona uzattım balkonda. Sonra birinci bomba patladı uzatırken. Muhsin ne oluyor dedim. İçeri girin siz dedi. Gitme demek hiç aklıma gelmedi. Desem de giderdi zaten. Abimler dedi ki telefonu kaybolmuş dediler. Dedim hiç korkmadım. O hengamede düşürmüştür dedim. Bir şekilde sonra bana ulaşır dedim. Aramadım ben hiç. Sonra yaralı listesinde adı geçti. Dedim ki kolu kopmuştur, bacağı kopmuştur dedim. O çok çalışkan biri dedim. Abimler onu bulup getirecek dedim. Hastane hastane arıyorlardı çünkü. Dedim biz hayata tekrar tutunuruz dedim. Seydişehir'e geliriz dedim.
Biz tekrar tutunuruz dedim. Protez takarlar dedim. Biz dedim birbirimizi seviyoruz, zoru başarırız dedim. Hamile olduğumu öğrendiğimde yanımda değildi, görevdeydi. Sporcu olarak yetiştirecekti onu. Beraber eşofmanlarını giyip yürüyüş yapacaklardı, koşacaklardı. Ben onu bekledim. Hala da beklemeye devam edeceğim. Hala da bekliyorum. Bu kim olursa olsun, kimler tarafından olursa olsun Allah onları kahretsin.
Ben asla ezik veya gariban değilim. Ben ezik değilim. Gariban da değilim. Ben sadece eşimi özlediğimde nasıl davranacağımı bilemediğim için bu şekilde hüzünlü davranıyorum.